YouTube'da kim, ne kadar kazanıyor? Rakamı neler belirliyor? En çok kazanan YouTube kanallarına bir de bu açıdan bakın. Türkiye'de ne kadar, ABD'de ne kadar para kazanıyorlar? Kanalıma hoş geldiniz sözleriyle işe soyunan YouTuber'ların gelirleri neye göre değişiyor? Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz sözlerinin arkasında ne kadar para dönüyor? Milyarların gözünü ayırmadan izlediği bu platform, gerçekte kaç kişiyi zengin edebildi? Türkiye ile ABD'deki kanal sahipleri, aynı abone, aynı içerik sayısı ve aynı izlenme rakamlarına da sahip olsa aynı geliri elde edememesinin arkasında ne yatıyor? Önce haliyle en çok merak edilen sorudan başlayalım. Türkiye'de en çok kazanan YouTube kanalları hangileri? Sosyal medya ve online video analiz platformu Social Blade'ın verilerini dikkate alarak hazırladığımız tabloya göre Türkiye'de en çok abonesi olan YouTube kanallarının tahmini gelir rakamları şöyle. Peki dünya genelinde YouTube'dan en çok kazananlar, diğer bir ifadeyle YouTube sayesinde zengin olanlar kimler? Forbes'un 2018 yılı için yıllık toplam gelir rakamlarını dikkate alarak hazırladığı tablo şu şekilde. YouTuber'ların en büyük gelir kaynağı, kullanıcıların videoları izlerken karşısına çıkan Google reklamlar. Bu reklamların gelirini, tıklama başına maliyet, CPC ve görüntüleme başına maliyet, CPM gibi temel kriterler belirliyor. CPC reklamlar, video tıklandıkça, Google AdSense hesabında biriken geliri ifade ediliyor. Tıklama başı maliyetler de kanalın popülaritesi, abone sayısı ve izlenme oranlarına göre değişiyor. Türkiye'de tıklama başına elde edilen gelirin, 7 kuruş ile 4 TL arasında değiştiğini tahmin ediliyor. CPM ise video izlenirken çıkan Google reklamlarının 1000 kez görüntülenerek bir birim gelir elde edilmesine karşılık geliyor. Uzmanlara göre Türkiye'de bir reklamlık gösterim ücreti de 5 ila 15 kuruş arasında değişiyor. Örneğin bir video içerisinde 5 reklam yer alıyorsa, CPM'den elde edilen gelir de 25 kuruş ile 75 kuruş aralığında gerçekleşiyor.